Tespit edildiğini bu süreçte Muratcan Öztürk bizlerle paylaşacak. Hemen Muratcan'a dönüyoruz.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye gönderdiği o ajanların faaliyetinin deşifre edilmesi işlemleri aslında bir buçuk yıl öncesinde daha da netlik kazanmıştı. Hatırlanacağı üzere bir, bir buçuk yıl önce Birleşik Arap Emirlikleri'nin Birleşik Arap Emirlikleri adına İstanbul ve Türkiye'de ajanlık faaliyeti yürüttüğü tespit edilen iki kişi MİT'in yine bir başka operasyonuyla birlikte yakala, ortaya çıkmıştı ve bu şahıslar yakalanmıştı. İşte bu operasyondan sonra yine Birleşik Arap Emirlikleri adına, aynı ülke adına Türkiye'de faaliyet gösteren bir başka isme daha ulaşıldı. Al Aslat ismi, El Astal ismiyle e, Türkiye'de İstanbul'da faaliyet gösteren bu zanlı ile ilgili önemli detaylar söz konusu. Öncelikli olarak iki bin on üç yılından bu yana Türkiye'de faaliyet gösterdiğini belirtebiliriz. Müslüman kardeşlerle ilgili bu oluşumla ilgili Türkiye'de bilgiler toplamak, raporlar hazırlamak adına faaliyet yürüttüğü ortaya çıktı. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'ne muhalif gazetecilerle ilgili bilgi toplamaya çalıştığına yönelik detaylar ulaştı yetkililerin eline ve bu kapsamda operasyon düzenlendi. Operasyon kapsamında bu zanlı gözaltına alındı, yakalandı ve sorgusunda da her şeyi itiraf etti aslında. Özellikle ajanlık hikayesini de anlattı ve bununla birlikte Türkiye'deki amaçlarını da bu şekilde açığa çıkarmış oldu. Bu amaçlarından bahsetmek gerekirse yalnızca Müslüman kardeşlerle ilgili bilgi toplamak yok Türkiye'deki faaliyetler arasında. Özellikle Türkiye'yi uluslararası arenada zor duruma düşürebilecek bilgi ve raporlar toplamaya çalışıyordu ve bu kapsamda en önemli çalışmalarından bir tanesinde on beş Temmuz darbe teşebbüsüyle ilgili olduğu ortaya çıktı. Yine on beş Temmuz darbe teşebbüsüyle ilgili Birleşik Arap Emirlikleri'ne kendisiyle bağlantılı olan istihbarat yöneticilerine bilgiler gönderdiği ve bunun haricinde de Türkiye'de muhtemel başka darbeler olup olmayacağına yönelik de yine raporlar hazırladığı ortaya çıktı. Peki nasıl iletişim kuruyordu diğer Birleşik Arap Emirlikleri'nin yöneticileriyle? Özellikle bazı bilgisayar programlarını, özel haberleşme programlarını kullandığını söyleyebiliriz. Bilgisayarına özel bir program yüklendi ve bu program üzerinden de irtibat kurup bu raporları gönderiyordu. Yine ortak belirlenen bir e-posta adresleri vardı. Bu e-posta adresinde taslaklar bölümüne elde ettiği bilgileri rapor halinde atıyordu ve diğer yöneticiler de bu taslaklar bölümüne girip fikir alışverişinde bulunuyordu. Aynı şekilde günlük talimatlarla ilgili de WhatsApp üzerinden yazıştıkları, konuşma yaptıkları ortaya çıktı ve bu şekilde talimatları yerine getirdiğini söyleyebiliriz. Tabii bunun karşısında ödemeler alıyordu, ücret alıyordu, belli bir ücret alıyordu. E, bu ücretlerin de düzensiz olarak önce iki bin üç bin dirhem olarak başladı. Daha sonra aylığa çevrildiği ve aylık olarak on bin dirhem yani yirmi bin, yirmi bir bin Türk lirası kazandığı ortaya çıktı. Zaten ifadesinde ajanlık faaliyetine de para kazanmak için ve yine Birleşik Arap Emirlikleri'nden Ürdün'e gönderilmemek için, yani kovulmamak için Bu faaliyete başladığında itiraf etmiş oldu. Müslüman kardeşlerle ilgili başlayan bu rapor toplama faaliyetleri Türkiye'de özellikle Türkiye'nin iç ve dış siyasetiyle ilgili bilgi toplamaya kadar uzandı. Ancak Milli İstihbarat Teşkilatı hem bu şahsı hem de bu şahısla bağlantı olan başka bir saha yöneticisinin daha ismine ulaşmış oldu.